Yükseltgenme basamakları ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A şıkkı 1A grubu hidrojen hariç bileşiklerin daima artı 1 değeri kalır. Evet, A şıkkı doğrudur. 1A grubunda bulunan elementler lityum, sodyum, potasyum, rubidyum gibi bileşiklerine daima artı 1 değeri kalan elementlerdir. Hidrojen ise grubun istisnasıdır. Hem artı 1 hem de eksi 1 değerliklerini alabilmektedir. A şıkkı bu yüzden doğru. B şıkkı oksijen eksi 1 değerlik alıyorsa süperoksit, eksi 1 bölü 2 değerlik alıyorsa peroksit olarak adlandırılır. Burada bir yer değiştirme olsaydı doğru olurdu. Yani eksi 1 değerlik alıyorsa peroksit, eksi 1 bölü 2 değerlik alıyorsa süperoksit. Yani peroksit ile süperoksit ifadeleri değişseydi doğru olurdu. Oksijenin eksi 1 değerlik aldığı durum, örneğin H2O2 bileşiğinde bu durum peroksittir. Hidrojen peroksit olarak adlandırılır. Süperoksit olması için de oksijenin eksi 1 bölü 2 değerlik alması gerekir. Örneğin LiO2 gibi durumda. Ancak burada verilen ters olduğu için B şıkkında bir hata vardır diyebiliriz. Yanlış olan soruluyordu. Yanlış olan B şıkkında. Hidrojen NH3 bileşiğinde eksi 1 artı 1 değerlik, sodyum hidrür bileşiğinde eksi 1 değerlik alır. Hidrojen elementi metallere karşı metaller aktif olduğu için artı değerlik alacaktır. Hidrojen ise eksi 1 alır. Burası doğru. NH3 yani bir ametalle bileşik oluşturduğu zaman hidrojenin elektronegatifliği en küçük olduğu için ametaller karşısında artı 1 değerlik alır. Azot burada eksi 3 olacaktır. Bu yüzden C şıkkında da herhangi bir hata yok. Ametallere karşı artı 1, metallere karşı eksi 1 değerlik alır. D şıkkı. Oksijen artı 2 değerlik aldığı tek bileşik OF2 bileşiğidir. Evet, OF2 bileşiği oksijen diflorür olarak adlandırılır ve bu bileşikte flor elektronegatifliği oksijenden daha büyük olduğu için eksi 1, oksijen ise bu bileşikte artı 2 değer kalmıştır. Bunun dışındaki bileşiklerde oksijen yukarıda olduğu gibi eksi 2, eksi 1 ya da eksi 1 bölü 2 değerliklerini alabilir. Ve E şıkkı. B grubu elementleri genellikle bileşiklerinde birden fazla pozitif değerlik. Evet, mesela demir bileşiklerini hem artı 2 hem de artı 3 değerliklerini alabilmektedir. Çoğu bu şekildedir. Değişken değerlik alanlardan oluşmuştur. Yanlış olanı sormaktaydı. Yanlış olan B şıkkındaydı. Peroksit ile süperoksit ifadeleri yer değiştirmesi gerekiyordu.